Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Süper Ayı'ya devam ediyoruz. Öncelikle sizin yazdığınız efsanelerle devam ediyoruz. Bak ne yaptım, gördün mü? Çok tarz yaptım.
Yapacağım.
Şimdi öncelikle jöle ayıya geçmemizi istemiş canlar. Jöle ayı bu değil mi? dört seviyesini de açmışım.
Evet.
Ama sarı ya.
Yok.
Yakışan budur bence sarı.
Ha tamam.
Şimdi jöle ayıya geçtiğimiz zaman sadece Şika'nın gölgesi gözüküyormuş ama bende pelerin falan var.
Sarı jöle oldu.
Taç var, onları çıkartmam lazım. Bak şöyle sıfırlayabiliyoruz. Gördün mü?
Aa gitti. Evet.
Jöle ayıya geçtik.
Geçtik.
Bak jöle ayıda sadece Şika'nın gölgesi varmış ya, gerçekten sadece Şika'nın gölgesi var.
Aa evet.
Bak bizim gölgemiz yok, gördün mü?
Çok doğru. <laughs> Çünkü jöle.
Çünkü jöle olduğumuz için güneş içimizden geçiyor ve Şika'nın gölgesi var.
İçimizden geçti bu jöle.
Ve bu
Acaba Şika'nın jölesi var mı?
bakalım varsa ve de tüm jölelerde oluyor mu? Şunu deneyelim canlar. Mesela kırmızı da olmaz bence.
Kırmızı jöle.
Koyu yok, bunda da oldu.
Oldu oldu. Oldu oldu oldu.
Tüm jölelerde gözüküyormuş ve şunu söylemişler. Jöleler suyun içinde farklı gözüküyormuş.
Yok.
Gözükmüyormuş. Bir dakika, farklı değil, hiç gözükmüyormuş.
Yok yani jöle eriyor. Eriyor suyun içinde jöle.
Şikayı da çıkar. Bir Şika'nın jölesi var mı bakalım.
Jöle Şika yok mu?
Yok. Jöle şika yok. Görünmez şika yapalım.
Yapımcı jöle Şika istiyoruz. Şiko.
Canlar kayboldum bak, yokum. Gerçekten yokum.
Aa böyle olsa var ya hiç bulamazsın ha.
Oyun oynarken gözükmüyor ki saklambaçta.
Saklambaçta jöle olacaksın. İçine de atlayacaksın. Hadi bunu nasıl buluyorsun?
Hadi bul, aynen yokum. İçeride böyle gözüküyorum ama dışarıdan hiç gözükmüyor.
<laughs> Kamerayı açsan görünür müsün mesela?
Bile...
Buradayken kameraya bas. Mesela yukarıdan çık bak.
Görünmüyorsun.
Bak işte saklambaç için çok güzel.
Bayağı görünmeziz. Ama ismin gözüküyor.
Ha.
İsmin gözüküyor ya. <laughs> Orada yakalanıyorsun.
<laughs> Tüh, ben de ne güzel bulduk.
İsimleri saklayab isimleri saklayabilirsek aslında olabilir. Varsa öyle bir seçenek canlar. Ya bu güzelmiş.
Ben ne güzel bulduk dedim ya.
Şelalenin arkasında da farklı göründüğümüzü söylemiş canlar.
Ne eğlendim ha.
Allah kafaya vurdum.
Jöle halimizle mi?
Aynen farklı göründüğümüzü iddia etmişler.
İşte. Hayır görünmeyen sensin. Önünü görmüyorsun. Kafanı niye vuruyorsun?
Jöleyim ya, bir şey olmaz diye düşünüyorum.
<laughs> İçinden geçerim falan.
Görünmüyorum. Acaba bu mu gözükmüyor sadece ya?
Ah yok.
Bir şüphelendim.
Nasıl?
E bir de farklı renkte jöle olup geleceğim.
Nasıl bu göz? Ya gidiyorsun gidiyorsun vuruyorsun ya. <laughs> Var ya. Benim şey oldu. Kafa ağrısından yazık.
Mesela şu jöle olsa.
Mavi.
Mavi jöle.
Bu suda hiç görünmezsin var ya.
Öyle mi diyorsun? Ya bence şu anda da farklıymış ya. Bu aşırı tatlı.
Aha düşünsene. Yok.
Görünmüyorsun ya. Jöle olduğun için gözükmüyorsun. Çok ilginç yani.
İsimleri kaldırabilirsek saklambaçta süper hile.
Bence de çok güzel hileymiş.
Bak bu.
<laughs>
Bak bu. Ya şu şey olay güzel aslında, tamam mı?
Aa, çok iyi.
Çok güzel rastgele kombinler veriyor.
Rastgele. Ya bu nedir ya? Bu nedir?
Bak wow, çok iyi denk geldi. Bıyıklı amca, göbekli hem de. Peki ne yapıyorsun? Şuraya geliyorsun dostum. Buradan hemen kendi ayını seçebiliyorsun. Kaydedip.
He, mevcut ayımızı kaydetmemiz lazım.
Mevcut ayımızı kaydedebiliyoruz. Şimdi ikincilikle, ikinci olarak canların söylediği bir de bir şey var.
Şipidik terlikli.
Şelalenin üstüne çıkabiliyormuşum buradaki ağaca basarak. Deneyelim.
Hadi ya. Bu çıkılıyor muymuş?
Deneyelim. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ağacın üstüne çıkamıyorum ben daha.
<laughs>
Şelalenin üstüne çıkabilir miyim acaba?
Uuu, hayır.
Duvara tutunup demişler de nasıl duvara tutunacağım?
İşte şöyle. Aha böyle.
O zaman şöyle zıpla... Allah.
<laughs>
Yanlış tuşa bastım. Şöyle zıplayıp duvara tutunamadım, bir dakika. Onu yapabiliriz belki canlar ya.
Deneyelim.
Olabilir diye düşünüyorum.
Deneyelim.
Hop. Aa, ol Bence olacak.
O dur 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 dur.
Bence olacak. O şelalenin üstüne çıkabiliriz.
Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz?
Ay şeye basıyorum.
Kafanı vurdun.
Vurmaya basıyorum. Vurmaya basmamam lazım ama bu şimdiye kadar bak ağacın üstüne çıkmakta zorlanırken ağacın üstüne çıkıyorum.
Vay canlar, sesi çok net alıyordur ha o klavyenin sesi.
Aynen, bazen hızlı basıyorum olmadığı için.
Çat diye.
Şöyle yapacağım bence ya.
Tamam. Bence de yaparsın. Denemeye devam et. Asla vazgeçme.
Tutunmuyor. Tutunsa aslında olacak bir şeyler.
O tarafa, direkt o tarafa mı atlasan?
Bak bence yapabilirim ya.
Şey oluyor mu? Arka duvara sıçrayıp şeye buza tutunup tekrar duvara, tekrar buza, o şekilde gidiyor mu?
Tutunmuyor. Bak tutunsa yapabilirim bence. Şöyle canlar, bak yapacağım şey aslında basit de ben onu niyeyse yapamadım ya, mantığı anladım. Şöyle yapacağım. Zıplayacağım. Bak, tutunmuyor. Tutunması lazım.
Neden? Tutunması için ne yapmamız lazım?
Şunu deneyeceğim bir de. Göbek saldırısı, zıpladım, uçtum. Ah, ah yaptım. Yaptım.
Aa!
Duruyorum üstünde. Gidemiyorum ama ileri.
Evet, gitmiyor. Ama böyle durabiliyorsun demek ki. Şibidik şibidik.
Ya bence de durabiliyor muyum? Durabiliyorum. Bak bıttı de bıttı de bıttı de dıp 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 dıp.
Ya bu durmak değil aslında. Çıktık.
Duruyor muyum?
<laughs> Bence var ya şibidik terlikler yüzünden.
Duruyorum sonuçta. La terliklerimiz mi kaydırıyor? Allah! <laughs> Su akıyor, o yüzden duramıyorum. Yoksa dururum.
<laughs> He, don o don.
Bak şelalenin üstündeyim.
Don derken don. Yani buz.
Kayıyor.
<laughs> Kay.
Bıraktığım zaman kayar mı?
Aa! Ne güzel indi aşağı.
Kaydı. Güzel güzel. Şimdi canlar, asıl benim merak ettiğim şeylerden biri, koca eve gidiyoruz. Koca evde banyoda sabun var ya.
Evet.
Ve dolapta da buz var ya.
Evet.
Sabunun üstüne basıp buzu tutarsam kayabiliyormuşum onunla birlikte.
Hadi ya.
Taşlarını hatırlıyor musun? Üstüne çıkıp da kayıyordum.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Bunun tam tersini yapabiliyormuşum. Öncelikle şu buzu bir indirelim canlar.
Aa, çok ilginç.
Bak buzu bir alalım şuradan.
Hop.
Ben yaparım diye düşünüyorum tek seferde. Hop.
Sen yaparsın ya.
Bu iş bizden sorulur. Hatta var ya kafamda farklı bir fikir var ya.
Hoppa.
Buraya böyle tırmanmaya uğraşmak yerine şu daha mantıklı geldi.
Tamam. He, oradan oraya, oradan oraya yani.
Şu tersten üstüne çıkmak. Yani çünkü oraya tırmanana kadar bayağı zaman geçecek aşağıdan.
Evet.
Bu daha mantıklı geldi canlar.
Anladım.
Şimdi buzu alacağız, bir de yukarıdan sabunu getireceğiz. Bak bu şurada değil mi? Aynen, daha mantıklı yaptık.
Hoppa. Aldık buzu.
Şimdi buzu aldım.
Aldık.
Buzu düzgün bir şekilde indirmem lazım. Tamam, süperiz. Süpürge sakın buza şey yapma, dokunma.
Çarparsan kırılabilir.
Tamam, buzu, buzu götürme lütfen. Buz burada bir kalsın.
E buz bizle atlayacak mı?
Allah.
Ya süpürge çarpıyormuş ya.
Buza dokunma dostum.
Uuu.
Nasıl indim ama?
Çok iyi.
Süper iniş canlar.
Ay. Arada da müzik.
Oradan da müzik yaptık.
Aynen. Ya şu.
Süper. Şuradaki sabunu almamız lazım. Öncelikle bir şuradan şöyle tırmanalım canlar. Şuraya bir geçelim. Şuradaki sabuna ihtiyacımız var.
Ay, yavaş. Aa!
Bu sabunu tutabiliyor muyum?
Nasıl kaydırdın öyle?
Sabunu alabiliyor muyum elime? Alamıyorum ki sabunu.
İteceğim.
Sabunu iterek mi aşağı indireceğim? Dostum sabun var, çekilin.
Çabuk gidiyor.
Sabun çok hızlı gidiyor sabun.
Tutman lazım.
Sabunu göndermesi de zormuş. Güzel, bu sabunu bakalım bir de...
Ya ama ya sen bir çekilsene ya.
Ya var ya sizin yüzünüzden şunu yapamadım ha.
Bunu tutamıyor muymuşuz?
Sabunu onlar kaydırdı bir de.
Şuna bir tane vursana ya.
Dostum canım canım az kaldı. Gelirseniz vuracağım bak.
Evet. Şuna da vur, sabuna da vur.
Gel gel gel. Bir git. Geliyorsun değil mi? Arkamdasın. Sabunu çıkaramadım ki buradan.
Ya evet işte onlara vuracağız diye sabunu çıkartamadık.
He? Bunu aşağı nasıl düşüreceğim çok merak ediyorum canlar.
Atacaksın.
Tren kardeş. Allah'ım ya Rabbim, bu sabunu dik, dik hale getirmeye çalışsam getiremem.
Yapma. Hayır.
Ben şimdi bunu nasıl yatay hale getireceğim?
Ama iyi oldu. Dur dur düşüyor zaten.
Ha. Tren kardeş.
Al götür onu aşağı.
Düş düş düş.
At aşağı. Sen nereye zıplıyorsun?
Allah ya Rabbim.
Tren tekrar götürüyor.
Allah'ım ya Rabbim, sabunumu sabunumu bir rahat bırak.
Yakala onu. Sabunumu sabunumu. <laughs> Rahat bırak.
Güzel. Güzel, şuradan indireceğim aşağı.
At işte, at işte. Ha?
Zormuş ya bu sabun işi.
Atla sen de.
Güzel, kafama düşme. Süper, kay gel.
Ee, ee.
Ha, süpersiniz dostum. Şimdi bunu tutacağım ya.
E.
Bunun da üstüne binecekmişim.
He. Ha bu zaten kaydırıyor onu.
Kaydırıyor bunu bak, görüyor musun?
Allah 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 Allah.
Arkamdan geldiği için aa, sabun şov yapıyorum. Allah, kafam takıldı prize.
Hop sıkıştırın ya. Heh.
Heh. Şöyle gel dostum. İttir beni şimdi biraz. Getir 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 getir. Bak görüyor musun?
Çok iyi.
Bayağı bildiğin surf yapıyorum. <laughs>
Huhu.
La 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 la.
Sabunla birlikte bayağı kayıyorum canlar.
Ay, ay, ay. Hayır gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya.
Allah, beni nereye getirdiniz farelere, beni şey yem yaptınız.
Ya bir de şey kap, buz orada kaldı.
Farelere bildiğin yem yaptılar. O dışarı çıkıyorlar bunlar.
Bir kaldın bir.
Süpürür müsün şunları? Şunu şunu gel buraya.
Aa gitti bak, bir tanesini süpürdü.
Şunları süpür. Bunlar bayağı geliyor. Bunlar yukarı falan gelir mi acaba peşimden? Gel gel. Gel bir şey anlatacağım. Gel. Sen zıplarsan ben de zıplarım. Gel gel gel. Zıpla. Gel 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 gel. Zıpla.
Bunları niye götürüyoruz?
Yukarıya çıkarabiliyor muyum acaba? Hamam böcekler kavga ederler mi acaba?
Ha. Hiç kötü kötü şey yapmaz ki. Geliyor, bir canın var ha. Bir kere seni yakaladı mı bittin sen.
Aa, geliyormuş oraya kadar. Canlar biz bunu böyle bayağı yukarıya kadar çıkarabiliriz bence. Yeniden doğdum. Gel.
Ha, sen kapitalistlerin rahatlığını yaşıyorsun.
Allah Allah.
Ya her, her basamakta yanacaksan sen.
Neredesin kanka? Ha buradaymış.
Ha, yedi sekiz.
Neyse kapitalizm çok.
O atlarken sen de öne at.
Oo Allah.
<laughs>
Gel gel.
Ya yiyecek seni, niye aşağı atladın?
Uçacak mı diyor. Bak nasıl uçuyor. <laughs>
Hani yukarı çıkaracaktık?
Ya yukarı çıkarsa o fırına soksam.
Geleceğim mi?
Neredesin? Dur fazla. Allah. Burada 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 burada. Tamam güzel. İki canım kaldı.
Tamam güzel, iki canımız.
Gel gel. Kardeş bir gelsene. Yandı. <laughs> Oluyormuş böyle.
Giriyorlarmış.
Canlar bu da bu da güzel bir gizemdi.
Seninle her yere geliyorlar. Maşallah.
Geldik canlar, modla birlikte geldik bu sefer. Bak burada da altın ayı var. Modla birlikte geldik ve şunu söyleyeceğim.
Evet.
Bu modu çok fazla can istemiş. Çünkü kendimize büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz, böyle her şeyi yapabiliyoruz. Çok fazla can istemiş.
Evet.
Eğlenceli. Bizce de eğlenceli. Mesela dev gibi olduk şu an baksana.
<laughs>
Ama e, canlara bu modu bilerek vermiyoruz. Çünkü biz bunu emülatörden güvenli bir şekilde kullanıyoruz canlar. Siz ama bunu tabletinize, telefonunuza, ailenizin telefonunu yüklediğiniz zaman içinde zararlı yazılım olabilir. Ya bunun e, garantisini biz alamayız.
Yani sorumluluk alamıyoruz.
Güvenemeyiz kesinlikle.
O yüzden sizle modu paylaşamıyoruz.
Aynen canlar, ama biz size eğlenceli bir şekilde gösteriyoruz.
Evet.
Kaçırmamak için e, zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi burada amacımız ne biliyor musun?
Evet.
Zar kafa nerede zar kafa? Bak aldık.
Aa, burada.
Biz moda niye geçtik? Çünkü bizim zar kafamız yoktu. Bak hareket ettikçe zar değişiyor, gördün mü?
Evet.
Tamam, şimdi hızlı bir şekilde yine koca eve gideceğiz. Hatta koca eve gitmeden önce şunu göstereceğim canlara. Birçok can yazmış onu. Onu göstermek istiyorum. Ya inşallah gösterebilirim. Bilmiyorum. Deneyeceğim en azından canlar.
Nedir, nedir, nedir?
Şimdi kutuları açarken bug oluşturabiliyoruz oyunda. Oyun haritasının dışına çıkabiliyormuşuz. Tamam, zar kafayla birlikte bir gidelim canlar.
He.
Bu oyunda kutular vardır sanırım.
Zar kafayla gidiyoruz.
Değil mi? Kutu var aynen. Bunda bug bence oluşur.
Var evet.
Şimdi şuraya geliyorsun. Arkanı dönüyorsun. Tam böyle sıfır duvara yaslanıyorsun. Tamam mı? B'ye basıyorsun. Bak bu ne yaptı seni?
Ne yaptı?
Bir şey yapmadı, atmadı arkasına. Bu atmadı.
Atmadı.
Bunda bak giderilmiş demek ki.
Gerçi yerinde de olabilir. Neyse biz koca eve gidelim. Öyle yaptığın zaman arkasına atıyordu seni ve duvarın dışında hareket edebiliyordun.
He, ama olmadı bunda.
Aynen, bunda olmadı. Şimdi koca evdeki banyoya gidiyoruz canlar. Koca evdeki banyoya geldik. Bak burada bir şey dikkatini çekecek.
Evet.
Canlar bunu çok fazla yazmış. Zar kafalayız ya. Şimdi bak bizim kafamız ekrana dönük kafamızda kaç gözükecek?
Evet. Beş.
Bak burada kaç?
Dört.
dört değil mi? Aslında biz iki gösteriyoruz ama o dört gösteriyor. Çevirelim.
<laughs> Bir.
Aslında biz bir gösteriyoruz. O altı gösteriyor. Yani ayna aslında tam tersini gösteriyor. Bak burası altı ya.
Ha. Evet.
Burayı görüyoruz.
Evet. Bizim gördüğümüz açıyı mı görüyoruz?
Bak burası bilmiyorum ama şu an değişti mesela. Burası iki. Burası beş ama orada altı gözüküyor.
Hiç alakasız bir şekilde farklı gösteriyor.
Bence de bu aynanın yansıması falan bayağı farklı canlar.
Bu aynanın yansıması sadece ayının hareketlerine göre.
Kesinlikle ayıya göre yapmışlar ve güzel. Bak kapı açık, normalde kapı kapalı gözüküyor, görüyor musun?
Evet. Işık.
Işık da var. Ha, bayağı böyle bir gizem var aslında burada.
Ha, ışık. Ya burada peçeteler yok. Küvetin suyu yok. Ördek yok. Klozetin suyu yok.
Çok çok farklı.
Klozetin üstündeki şeyler yok. Yok yok.
<laughs> Bu seri devam etsin isterseniz canlar, bulduğunuz şeyleri bize göndermeyi unutmayın.
Hiçbir şey yok.